Bu kadar çok mu korkuyorsun benden?
Yok, korku değil de daha çok saygı diyelim Esma Hanımcığım. Ya bakın siz de sonuçta benim bir yerde değil mi annem sayılırsınız. Size yemin ediyorum en başından beri ben sizle konuşmak için sürekli bir fırsat kolladım ama bir türlü uygun şartlar vesaire oluşamadı. Ben de gerçekten böyle konuşmak zorunda kaldığım için çok üzgünüm. Affedin beni Esma Hanım. Çok kızdınız mı bana?
Birkaç ay önce olsaydı bu konuşma çok daha sert geçerdi.
Evet.
Başka sebeplerle onaylamazdım. Ama şimdi o sebeplerin bir kısmı bertaraf oldu.
Hala bir sebep mi var?
Akif, benim derdim muhalefet etmek değil. Hiçbir zaman da olmadı. Hep derdim oğullarımı korumak oldu. Şimdi de öyle. Çünkü sen benim için oğullarım kadar kıymetlisin.
Çok sağ olun. Sizin de her zaman yeriniz başka.
O yüzden de seninle konuşmam gereken bir şey var.
Tabii.
Ama bu sefer kesinlikle aramızda kalacak. Söz ver.
Söz.
Arkamdan gizli gizli Faruk'a söylemeyeceksin.
Kim? Ben. <laughs> Olur mu?
Hı.
Yeminli söz.
Senem burada kaldığı zamanlarda benim için çok kıymetli bir gerdanlığı alıp satmaya kalktı.
Senem. Senem? Nasıl? Sizden habersiz mi? Çaldı mı ya?
Şansıma ya da belki kendi şansına gide gide de Aram'ın en yakın dostuna gitmiş. Aram beni arayınca keşfettim ben.
Neden? Yapsın böyle bir şey?
Bursa'nın namlı karanlık adamlarıyla ahbaplığı vardı sanırım. Çünkü o sıralarda bir adam gelip gidiyordu. Tabii ben aralarında ne var bilemem.
Ben o zaman bunun önüne aldım. Ama ben daha ortaya dökmeden Süreyya evi terk etti. Senem de onunla birlikte evden çekti gitti. Sorun kapanınca ben de konuyu kapattım. Bu zamana kadar da hiç üstünü açmam için bir neden olmadı. Akif bak, ben senin mutlu olmanı isterim. Ama hayatını teslim edeceğim bu kadını çok, çok, çok iyi araştır. Ondan sonra karar senin.
Akif?
Patron.
İyi misin oğlum sen?
Teyze mi konuştun?
Ters bir şey mi söyledi oğlum?
Yok, şey oldu. Esma Hanım Aram Usta'dan öğrenmişti. Böyle tesadüfi. Kırılmış tabii haliyle falan. Ama bir şey yok yani, hallolur. Tamam, sorun yok, sorun yok. Sonra konuşuruz. Ha, iyi akşamlar.
Nedir bu haliniz? Kötü bir şey mi oldu? Ne dedi Begüm?
Hastalığı beynine sıçramış anne, bu hafta ameliyat olacakmış galiba.
Çok riskli bir yerdeymiş. Ameliyat olmak zorundaymış.
Anne.
Fikret.
Anne o kadın seni yakmaya mı çalıştı? Ha? Anne yakmaya mı çalıştı o kadın seni?
Aha.
Sen biliyor muydun?
Ne diyorsun oğlum sen? Ne yakması?
Kim, ne oluyor ya? Anne o kadın seni yakmaya çalıştı. Sen bunu bize söylemedin mi?
Oğlum.
Abi delirtmeyin insanı. Kim, ne oluyor? Reyhan oğlum. Reyhan gitmiş teslim olmuş. Adem bu sabah apar topar toplantıdan çıktı. Onun için gitmiş meğer.
Nasıl yani, kaza değil miymiş?
Ne be ya? Ne yaptı anne o manyak kadın sana? Bize niye söylemedin?
Sen o kadını neden bize karşı koruyorsun anne?
Sizin için sustum oğlum. Sizi korumak için sustum. Bak kadın teslim olmuş bu haldesiniz. Teslim olmasaydı kim bilir neler olurdu.
Be anne. Ya biri bana şunu baştan anlatabilir mi lütfen?
Mehmet diye bir adam. Soyadı aklımda değil. Ama buldururum Mustafa'ya. Galerici güya ama o belli, o kamuflaj o. Ona borcu varmış, ödeyememiş. Yani öyle dediler. Biz borcu kapattık. Adama da gözdağı verdik ki bir pislik varsa ailemize sıçramasın. O zaman olanlar yüzünden ben konuyu deşemedim. Nereden tanışırlar falan ben onu bilemem. Dedim ya, ben konuyu arşive kaldırdım kafamda. Gerekmeseydi de çıkarmazdım dosyayı. Senem beni bağlamazdı. Ama seni bağlıyorsa ben bunu yok sayamam. Hayatını teslim edeceğim bu kadını çok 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 iyi araştır. Ondan sonra karar senin.
Akıl alır şey değil.
Nerede o Adem abi? Ya oğlum tamam. Tamam adamla perişan hali. Kadın kendini de yakmaya çalışmış. E geberseymiş. Of. Sen niye tek başına...
Canım.
Süreyya, Süreyya ben Adem'e ulaşamıyorum. Bak aradım açmadım, mesaj attım dönmüyor. Çok merak ediyorum. Çok kötü ayrıldı yanımdan ya.
Tamam tatlım, sakin ol. Adem'i merak etme.
Nasıl yani, sen nereden biliyorsun?
Fikret'le konuşmuşlar.
Bir şey olsaydı ne yapacaktık anne?
Sorayım mı nerede olduğunu senin için?
Yok. Bana gerek yokmuş zaten, baksana. Sorma.
Tamam hadi tamam.
Tatlım ben hemen geliyorum, tamam mı senin yanına?
Ondan sonra niye anlatmıyorsun diyorsunuz oğlum. Buradayım işte, iyiyim. Kadın da kendi kendini cezalandırmış, bitti gitti. Sakin olun artık.
Faruk, Dilara da çok perişanmış. Ben onun yanına gideyim mi? Adem'den haber alamıyormuş, eve gitmemiş falan daha.
Tamam ben seni bırakırım şimdi.
Tamam, gelmezse ben onda kalayım mı gece? Esma Hanım, çok geçmiş olsun. Üstümü değiştireyim, geliyorum hemen. Şunlardan kurtulayım.
Abi şu Adem numarasını versene bana.
Oğlum bir sakin ol. Adem'in de suçu var. Annesi yapmış. Bir sakin ol, otur şuraya.
Anne kadın seni yakmaya kalkışacak. Adem bizim yönetim kurulunda ve sen bunu bize söylemeyeceksin öyle mi? Anne niye susuyorsun sen böyle şeylerde ya?
Oğlum Adem'in haberi bile yok Adem'in. Abin de öfkeliydi. Üçünüz arasında daha büyük bir olay patlamasın istedim. Kan çıkmasın diye sustum maazallah. Ay.